Bu çift kesintisiz şekilde öpüşüyor. Çünkü bu evrende her şey bir kısır döngünün içinde. Herkes bir bot gibi aynı şeyi durmaksızın tekrarlar. Sürekli araba süren bir kadın bir gün aniden bilincini kazanır ve arabasını durdurur. Ardından kaldırımda hareketsiz duran adamı yanına davet eder. Bunları kameradan izleyen mafya döngünün bozulmaması için infazcılarını onların peşine yollar. Arabanın benzini bittiğinden çift yürüyerek kaçmaya başlar. Yolda küçük bir kıza elma vererek onu döngüden kurtarırlar. Ancak infazcılar vardığında döngüyü bozan kızı bir katrilyon volt elektrikle çarparlar ve kız tekrar döngüyü sürdürmeye başlar. Çift ilerlerken koşu bandında döngüye girmiş bir adamla karşılaşırlar ve onu da kurtarmak isterler. Bu sırada çiftin hala imha edilmediğini fark eden mafya takviye birlikler gönderir. Çift koşu bandını yerinden sökerek adama bir atkı takar. Ardından önündeki engeli kaldırarak onu kurtarırlar. Adamın kaçtığını gören infazcılar onun peşine düşerler. Kurtulduklarını düşünen çift bir anda 10 milyon infazcıyla karşılaşınca şoke olur. Kaçamayacaklarını bildikleri için teslim olup sonsuza dek öpüştükleri döngüye geri dönerler. Peki burası neresi?